Merhaba, bugün sizlere borç avans yönetim modülünden nafaka tipindeki borç tanımının girişi ve puantaja aktarılması ile ilgili bir örnek anlatacağım. Nafaka tipindeki borç tanımım dört altmış seti ile beraber Bordro Plus programına eklendi. Önce borç avans yönetimi tanımlar kısmından borç tanımlarına gelerek nafaka türündeki borç tanımını göstermek istiyorum. Burada e, tanım tipini nafaka olarak seçtiğimiz için öncelik sırası ve ödeme üst sınırı tiplerinin pasif olarak geldiğini göreceksiniz. Personelin farklı borçları olması durumunda nafaka türündeki borç tanımı her zaman önceliklendi, öncelikli olarak puantajından kesilir. Bu sebeple öncelik sırası kullanılmaz. Nafakanın dışında kalan borçları varsa bunlar için öncelik sırası dikkate alınır. Ödeme üst sınır tipi kısmı ise nafaka tipinde yine kullanılmadığı için pasif olarak gelmektedir. Nafaka türündeki borç tanımlarında herhangi bir taksitlendirme de yapılmaz. O kişi e, iş yerinde çalıştığı süre boyunca her ay düzenli olarak bu borç maaşından kesintiye uğratılır. Şimdi bu borç tanımını kullanarak bir borç kaydı ekleyelim. Burada işlem tarihin çalışma tarihi olarak, ön değer olarak e, gelecektir. E, ve ödeme başlangıcı da bir sonraki ayın e, biri olarak gelecektir. E, burada taksit tutarına göre e, ödemeler seçili gelir ve sadece taksit tutarı yazılır. Yani aylık kesilecek olan tutar aslında bu. Herhangi bir taksit sayısı belirtilmez. Az önce söylediğim gibi o kişi iş yerinizde çalıştığı süre boyunca bu e, borç maaşına yansıtılacaktır aylık olarak. Ödeme şeklini puantajdan olarak seçiyorum ve kaydediyorum. Sonra çalışma tarihini beşinci aya getiriyorum. Çünkü beşinci ayda kesinti başlayacak demiştik. Ve örnek bir puantaj ekliyorum. Puantajda herhangi bir şey yapmıyorum ekstra olarak. Zaten otomatik gün bilgim geldi. Hesapla deyip kaydettim. Eskiden dönem üzerinde de bu işlemi yapabiliyorduk. Hala yapabiliyorsunuz borç aktarım işlemini. Ama e, borç avans yönetiminin altına işlemler e, seçeneği eklendi. Burada hem otomatik olarak borç avans üretebiliyorsunuz, borç aktarımı ve iptali yapabiliyorsunuz. Ben şimdi borç aktarım işlemini dönem üzerinde değil buradan yapacağım. Dönem başlangıç tarihini seçiyoruz.
bir Mayıs olarak. Ve filtrelere geldiğimizde, e, aktarım tipini göreceksiniz. Burada borçlandırmayı bırakıyoruz. Geri ödeme seçili olarak kalıyor. Nafaka icra gibi borçlandırma yapılacak bir ödeme, e, borç tanımı değildir. E, icrada da olduğu gibi. Sadece geri ödeme olarak, e, ay, her ay yansıtılır. Örneğin bir taksitli borç olsaydı, e, ya da iş avansı olsaydı ilk ay önce maaşına bunu dahil etmemiz gerekirdi. Yani aktarmamız gerekirdi bu ücreti. Sonraki aylarda kesintiye uğratmamız, yani geri ödeme yapmamız gerekirdi. E, bu aktarım tipini geri ödeme olarak bıraktıktan sonra mevcut borç aktarımı filtresini, e, filtresinden bahsedeyim. Değiştirilmeyecek ve yeniden hesaplanacak olarak iki seçenekten oluşuyor. Değiştirilmeyecek olarak öndeğer olarak geliyor. Değiştirilmeyecek de içeride daha önce tanımlanmış bu aya ait borç tanımları varsa puantajları aktarılmış, onlara hiç dokunulmuyor. Ama yeniden hesaplanacak dersek, e, aktarımı yapılmış borç tanımı aktarımları yapılmış puantajlar varsa onları da yeniden hesaplayarak kaydediyor. Buna bağlı olarak zaten başlat dediğimizde bir uyarı ge- geldiğini göreceksiniz. Mevcut borç aktarım filtresinde değiştirilmeyecek seçildiğinden geri ödeme tipli kayıt bulunan puantajlarda işlem yapılmayacaktır diyor. Evet, devam etmek istiyorum dedim. Ve borç aktarımı bitti. Şimdi puantaja gelip puantajın içerisinde hem, e, borç işlemlerine yansıdığını görelim bu kesintinin, hem de hesaplar penceresinde maaşından kişinin düştüğünü görelim. Burada bakın borç kesintileri olarak iki bin lira listelenmiş ve tü-, e, tüm ödemeler toplamı başlığı altında da gelmiştir. Dolayısıyla maaşından da kesilmiştir kişinin. Benim anlatacaklarım bu kadar. Teşekkür ederim dinlediğiniz için.